Alanya Halk Eğitimi Merkezi'nin düzenlediği Hayat Boyu Öğrenme Şenliği Yıl Sonu Sergisi, kursiyerlerin yıl boyunca büyük emekle hazırladığı el sanatları, seramik ve koza işleri sergilendi. Alanya Milli Eğitim Müdürlüğü'ne bağlı Halk Eğitimi Merkezi'nin yıl boyunca düzenlediği kurslarda ortaya çıkan el emeği ürünler, Hayat Boyu Öğrenme Şenliği Yıl Sonu Sergisi ile vatandaşların beğenisine sunuldu. Alanya Kültür Merkezi'nde gerçekleştirilen serginin açılışı yoğun katılımla yapıldı. Açılışta Alanya Belediye Başkan Yardımcısı Murat Levent Koçak, İlçe Milli Eğitim Müdürü Yusuf Yılmaz, Antalya Büyükşehir Belediyesi Atabem Eğitim Koordinatörü Can Baysal ve Alanya Halk Eğitimi Merkezi Müdürü İbrahim Yıldırım hazır bulundu. Etkinlikte, usta öğreticiler ve kursiyerlerin el emeğiyle hazırladığı seramik, koza işleri, mefruşat, geleneksel el sanatları ve giyim ürünleri sergilenirken, katılımcılar ortaya çıkan sanatsal ürünlere hayran kaldı. Sergide emeği geçen usta öğreticiler ve kursiyerler duygularını Dim TV ile paylaştı. Usta öğretici Nigar Kaya, emeklerimizin karşılığını sergi açarak taçlandırdık dedi.
Halk Eğitim bünyesinde çalışıyorum. Usta öğreticiyim. Bir sürü usta öğreticimiz, 21 tane, yani yanlış olmasın daha fazladır belki de. Onlarla beraber geleneksel el sanatlarının dalındayım ben. Dikiş, giyim kursumuz var, işte koza kursumuz var, amigurumi, mefruşat, bütün kurslarımızda çalışan öğrencilerimizle beraber kurs vermekteyiz. Ve bu kursun da hakkıyla emeklerimizle beraber böyle bir sergi açtık. Sağ olsun Halk Eğitim Müdürümüz İbrahim Yıldırım hocamıza çok teşekkür ederiz. Bu konuda bizi çok destekler her zaman. Belediye başkanımız da öyle ayrıca.
Seramik öğretmeni Aynur Şahin ise, eserlerimizin her biri insanların ruhunu yansıtıyor diye konuştu.
Çok güzel bir dönem geçirdik. Ocak ayında başladık. Yaklaşık 5 aylık bir süreç. Hem Antalya Büyükşehir Atasem'de hem de Alanya Belediyesi'nde iki yerde kursum vardı. Elle şekillendirme, seramik, vazodan tabağa, pano, hayvan bibloları, çok farklı ürünlerimiz var. Hepsini tek tek elleriyle yapıldı, boyandı. Uzun ve zahmetli bir süreç. Bizim ürünlerimizin kuruması, aynı zamanda fırında patlama olayımız var. Sağ mı çıkacak, parçalanacak mı olayımız var. Güzel bir süreç. Gördüğünüz gibi hem heykelimiz var, hem bardaklar var, tabak var.
Kurs boyunca büyük emekler vererek ürünler ortaya çıkardıklarını belirten kursiyer Neslihan Karaduman, ürünlerimize kendi ruhumuzu ve yaratıcılığımızı kattık. Her bir parçada hem hocalarımızdan hem de bizden izler var ifadelerini kullandı.
Ben koza kursuna gidiyordum. Hocalarımızın sayesinde çok güzel ürünler ortaya çıkardık. Biraz kendimizden bir şeyler katarak bir şeyler sergilemeye çalıştık. Her çıkan üründe hem hocalarımızın hem bizim parçaları var. Yani ürünlerimizin sergilendiği için çok mutluyuz. Herkese teşekkür ederiz.